Araba denize uçarsa ne olur deneyelim mi?
Dene.
Aa! Vay! Köpek balığı gelmesin kızım, nereden çıkacağız?
Hayır. Ayağın ağrıdı mı ufaklık?
Ayaklarım çok ağrıdı, arabayla git. Uşağım sen ne yapıyorsun orada? Siz de akşam hamsi tavayı oynayacağız. Seni götürüp atayım mı suya? Yüzmek istiyor musun orada? Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar. Bir kaçıklı.
Bu oyun kaçmaz. Ne oynarız kızım bugün?
Otel kurmaca.
Arkadaşlar bugün koskocaman bir otelin sahibi olacağımı düşünüyorum. Bakalım olacak mıyız? Bugün Roblox'ta mükemmel bir adada Survivor tadında harika bir otel kuracağız arkadaşlar. Hadi başlayalım. Şoşum mükemmel bir otel kuracağız. Açalım free diyor, beleş şeyleri. Ah, daha müşteri yok, sen ne yapıyorsun? Abi çalışıyor gibi yapıyoruz işte, ekmek parası. Ya ne biçim adamsınız siz ya? Al şunu bakayım. Aa, para yok. bir nokta bir K. Ver bakayım ne kuracaksın? Hop, bu da geldi. Yusra dükkanda müşteri yok. Bunlar ne yapıyor kızım? Abi vallahi öyle deme.
Aa,
Numaradan iş mi yapıyorlar? Ekmeğimizin peşindeyiz. Ama bir şey demiyorum. Hadi bakalım müşteriler de gelsin görelim. Aa, bu kız nereden geldi Yusra?
bavulları koyuyor da. Abi benim paraya çok işim var.
Tamam sen de çalış. Batıracaksınız bizi ya. Müşteri yok, iş, iş yapan çok. Ha dur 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 dur. Siz burada çalışın, biz duvarları çıkalım.
Merak o, ona gördüm.
Yusra duvarı gördün mü kızım? Bunu da dikelim. Oo, bunu da dikelim. Hey! Bunlar nereden geldi? Gene elli Cent gelmiş dükkanımıza bak.
Bir... Elini çeker misin amca? Ayıp oluyor.
Tamam tamam kızım, kusura bakma. Ya ne adamsın ya. Gelmişim buraya oturmuşsun. Kovacağız şimdi. Oo, kırmızı halılar serdik. Burada ne varmış? Bir duvar daha. Para bitti, suyunu çekti. Oo, bir nokta altı K. Şurası. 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 Dekorları yapıyoruz.
Baba, bence dışarı çıkmayalım.
Otelimizi güzelleştiriyoruz. Yusra bak fıskiye geldi kızım. Her yerinden su akıyor.
Baba bence dışarı çıkmayalım. Burada iskeletler olabilir.
Ne?
İskelet.
Kızım ne iskeleti, Jurassic Park'a çevirdin resmen buraları.
Işık yapalım.
Bunlar neymiş?
Aç.
Ha bunları açıyoruz. Tabii.
Aç hadi.
Bu işte kızım, onlar para istiyor. Paramız yok. Paramız olduğu zaman onları açarız diye düşünüyorum ben şimdi. Girelim, ne açalım? Şunu açalım bakalım. Ne? Bu kadar şey para gitti mi? Aa, para çekelim, paramız birikmiş mi? Daha gele gele iki tane müşteri geldi evimize. Ne olacak şimdi? Evet. Oo, bey amca kimle konuşuyorsun? Alo, ben tatildeyim karıcığım, tamam mı?
Ne tatili bu be? Hemen oraya gel.
Tamam geliyorum karıcığım, kızma bana. Kızım karısı az azarladı, gördün mü?
Neden?
E, tatile gitmiş eşinden izinsiz onu almış. <laughs>
Allah Allah, ayıp ama.
Onu niye götürmemiş? Burası kapalı diyor. Bir dakika, üst katı açamıyoruz mu? Ha, şurayı açacağız. Dur bakayım bura neymiş? Oo! Vay! Üst katı da açtık. Ana bak orada biri var. Ay kimin neyin nesi acaba? Para çek. Parayı ver bize. Paraları aldık. Şurayı kuracağız. Ay buraya ışıklar geldi. Burayı da kurduk. Ha, bu bin iki yüz. Bu ne? Golf arabası diyor. İnanmıyorum. Golf arabası diyor İsra. Golf arabası alalım mı?
Allah Allah.
Alalım bence de. Ne var? Kaç para var?
Hani Düdüko?
Kaç paraydı o? Görebiliyor musun buradan? iki bin sekiz yüz sekiz sekiz yüz sadece. <laughs> iki bin sekiz yüz bakalım yetiyor mu? Evet yetti. Vay Yusra. Gaza bas canım.
Küçücük ama.
Bir dakika, araba gitmiyor.
Ben de süreceğim.
Vay! Yusra sen sür kızım, vurma anam, duvarlara vurma sakın. Bas bakayım bir adayı turlayıvere bakalım etrafa neler varmış. Bas gaza. Sağ sol yapman lazım. Sağ sol da bana bırak. Ağaca vurma. Vay be. Çok para verdik arkadaşlar.
Gideceğim.
Biraz önce ben toplantıdan çıktım. Yusroş'umla birlikte toplantıya girdik.
Şuraya gidelim, merak ettim orayı.
Zaten bu gömleği giymemin amacı da oydu arkadaşlar. Bu adayı sizler için satın aldık. Pandemi günlerinde hep beraber tatil yapacağız.
Dur.
Dur kızım dur. Niye eriyor araba? Anam! Denize uçuracağım. Denize uçuracağım kızım, ne yapıyorsun?
<laughs>
İndi arabadan. Allah. Ya kim sürecek bu arabayı? He? <laughs> Kıza bak, kırka kadar çıkıyor. Tamam şimdi biz kendi yerimize gidelim. En iyisi orada bekleyelim. Değil mi kızım? Yer yok ki, kimse yok.
Aa, yukarıda da bir şey vardı.
Aynen şu arabayı şuraya bak nasıl park ediyorum, bak şimdi bak bak. Hop. Gördün mü? <laughs> Atladım arabadan. Bu da orayı respawn ediyor.
Baba yukarıda da bir şey var.
Şimdi paramızı çekelim. Yukarı çıkalım. Kızım yukarı çıkacağım şimdi. Yukarı çıkacağım. Şimdi şurayı yap.
E, yukarıda ne kurur?
Oo Yusra otelin... Aa bu nedir ya? Bu ne kadar güzel ama çok masraflısınız. Şurayı da yap. Oo Yusra çok güzel oldu.
Çiçek kurma bence.
Şuraları da kuralım. Bakalım ya müşteri neden az? Şşt, ben bak abla.
Efendim.
Otele giriş kartın var mı abla?
Var var.
Bak abla şimdi güvenliğe söylüyorum, eğer ki giriş kartın yoksa beleşten burada manzarada otelde kalmak yok, ona göre.
Tamam.
İyi hadi görüşürüz. Takı şimdi güvenliğe soracağım ben. Bak ya otele kaçak buçak girenler olmasın lütfen ya. Bir dakika. Ha aşağı yapacağız. Bu ne? Kapı. Kapısız otel olur mu kızım?
Hı hı.
O, olur mu? Ha?
Olmaz.
Aa ne? Olmaz tabii ki. Otelimizin kapısı olması lazım yukarıda. Evet şuradan parayı ver bana. Alışveriş merkezi. Bu da güzelmiş. Bu daha eğlenceli gibi geldi. Çünkü deniz var.
Ee, bir sürü insan olsun.
Bunu da yapalım. Bu ne yapacak?
Deniz nerede?
Vay kızım denizi görmedin mi?
Deniz ne?
Bu ne?
Oo, bu ne?
Baba deniz mi?
Allah, ışıklar yedi yüz dolar mı? Kızım denizi orada görmüyor musun bak?
Deniz mi?
Seni götürüp atayım mı suya? Yüzmek istiyor musun orada?
Baba denize havuz yapılır.
Kızım denize havuz mu yapılır? Neler söylüyorsun? Çocuk pandemide denizi unuttu arkadaşlar.
Buraya havuz yapılır.
Kızım havuz yapacağız. Her şeyin sırası var. Şu neymiş? Ha. Oo, Seyit ve Yusra Tropical Resort. <laughs> Ne diyor?
Yusra ve Krabis or diyor.
<laughs> Öyle diyormuş. Şimdi bakalım yukarıda bir şeyler kaldı mı? Dışarıda yapılacak bir şey var mı? Gerçekten Jurassic Park'a benziyor burası.
Baba.
İnsan dinozor geliyor mu gelmiyor mu diye korkmuyor değil.
Baba.
Efendim bir tanem.
Baba yukarı, yukarıda bir tane açılmış şey vardı.
Kızım bir dakika ya. Eksik ne var ki, ne oluyor? Burada mı kaldı oyun? Niye yapamıyoruz bir şeyler?
Evet.
Arkadaşlar üst katı yapacaksınız mı? Polis mi çağırayım? Ha şurayı yapacağız bak. Vay canına, açayım mı?
Aç.
Ne gelecek? Bir şey yollamıyor. Parayı bu. Oo, Yusra yol yaptık.
Götürsene arabayı oraya.
Yusra arabayla gidelim kızım. Ayaklarımız ağrıyor.
Ayağın ağrıdı mı ufaklık?
Ayaklarım çok ağrıdı. Arabayla git. Tamam ya, bu da ne kadar nazlı çıktı böyle.
Ee, ben gideceğim.
Git bas. Adam denize uçacağız. Bas hemen, nereye gidiyor? Oo, ne, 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 dur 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 dur. Basma, denize uçuracak. Bırak abi, ne yapıyorsun sen ya? Adam, adam denize uçuracak bizi ya. Ne yapıyorsun kızım? Denize atacak.
Git.
Bu ne ya? Ambo full yol yapıyoruz ya. Belediyeye döndük resmen ya. Bas bakayım. Fazla gitme abla. Fazla gitme. Uçuracaksın bizi ya. Hop, araba gidiyor. Oy, bu ne? Ha, park yeri. Par Anam arabayı da <laughs> arabayı deviriyorduk.
Denize gir.
Aha ne aldık?
Gir denize.
Tamam. Kızım şimdi gidiyorum. Şurayı da açayım. Havalimanı. Dur bakayım.
Havalimanı.
Duvar diyor. Bir şeyler yaptı. Aa! Anam! Köpek balığı gelmesin kızım. Nereden çıkacağız?
Hayır, hayır ben gideceğim.
<laughs> Kızım korktum, köpek balığı gelirse parçalar. Kızım köpek balığı geliyor. Çık dışarıya. Patlayacak şimdi bizi. Ölüm. Çık çık. Evet arkadaşlar. Ulaşım olmazsa tatil olmaz.
Park mı burası?
Oo, buradan da para çekebiliyoruz. Aynen. Burayı da ver bakayım.
Pa um, burası park yeri mi?
Şurayı aç. Şekerim yap. Bir dakika, burası depo mu?
Depo.
Ne yaptı bu?
Depo.
Balık üretiyor. Uşağım sen ne yapıyorsun orada? Siz de akşam hamsi tavayı oynayacağız. Oho, bu ne kadar komik bir adam Yusra. <laughs> Değil mi? Baksana ne kadar tatlı. Şurayı aktif edelim. Restoranımızın hamsileri bu arkadaştanmış. Ne oluyor ya? Bir işçinin fiyatı üç bin beş yüz dolar olabilir mi? Yusra bittik şu an arkadaşlar. Bittik. Yusra bak. Burada balıkları donduruyoruz denizden çıkarıp. Kim tutuyor bu balıkları?
İşçiler.
İşçiler mi tutuyor? Hindistan cevizi de toplayın. Biz çok seviyoruz İsrail Hindistan cevizini. Bir dakika, şurada bir yer var. Arabamızı atlayıp oraya gidelim mi?
Git baba git.
Hemen basıyorum. Anam, denize uçuyorduk. Araba denize uçarsa ne olur, deneyelim mi?
Dene.
Aa! <laughs> Bakayım denizde gidiyor mu Yusra? Ayvayı yedik. <laughs> Yusra, arabamız denize uçtu. Arabamız. <laughs> Araba kaldı kızım orada. Al denedik. Anda biz de kaldık. Boğulacağız şimdi, buradan çıkalım en iyisi. <laughs> Nereye gitti ya? <laughs> Şimdi burada e, duvar.
Çıkmıyor.
Devamlı duvar diziyoruz. Şunu yapacağım.
Araba denizde kaldı arkadaşlar.
Oo! Sana bir şey söyleyeyim mi? Bu alışveriş merkezinden bence daha güzel bir oyun. Çünkü çok büyük bir alana araba gitti arkadaşlar. Gitti denize gitti. Köpek balıkları onun lastiğini mastiğini <laughs> paramparça edecekler. Bulursak bir tane araba temin edeceğiz artık. Arkadaşlar, Survivor adamızın ilk bölümünün sonuna geldik. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsak ne yapalım?
Ben abone olmayı unutmayın.
Neyle kalalım? Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.